Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün 4 kişilik takımlı bir Bedwars'a girdik. Bakalım birinci olmak hedefimiz, isteğimiz, ihtiyacımız. Yani bu videoyu çıkarmak için her şeyi yapacağız arkadaşlar bu bölüm. Bu bölüm her şeyi yapacağız. Şöyle yatağımızı kapatmamış bizim 3 kişi de. Ne yapalım biz kapatalım bari, ne yapalım. Madem o 3'ü kapatmadı biz kapatacağız mecbur. Mecbur bize kaldı. Şöyle bir kapat. Üstün korumaya al. 10 tane dur, 10 tane yetmez. 10 tane yetmez. Bizimkiler ne yaptı lan? Direkt başka yerlere saldırıya mı gittiler lan? Neyse ben de şuradaki elmasa bir yol çekeceğim arkadaşlar. Şu yeşillerle ortak kullandığımız elmasa bir yol çekeceğim. Şuradan bize gelen giden var mı? Kırmızılarla savaşıyor bizimkiler. Oğlum ikidir zaten videolarımda kırmızılara yeniliyoruz arkadaşlar. İkidir bu kırmızılara yeniliyoruz. Bu oyun bu kırmızılara bileneceğim bak. Bu kırmızılardan bir kişiyi yaşatmayacağım. Yani bu oyunu yine kırmızı takım kazanırsa bir sıkıntı var demektir abi. Bir sıkıntı var demektir. Şöyle bir saniye. Hop. Tamam. Oo güzel. Elmas güzel. 4 elmas. 4 elmas ama 5 tane olması lazım bir zırh için. 7 saniye bekleriz. 6 saniye de bekleriz. 5 de bekleriz. 4 de bekleriz. Verirsem bekleyeceğiz. Verecek misin? Vereceksin. Haydi bakayım. 5 tane hemen bir zırhımızı basalım arkadaşlar. Bir zırhımızı güçlendirelim. Oo oğlum kırmızı geliyor lan. Kırmızı geliyor lan. Adamsın. Adamsın koçum. Adamsın koçum. Hop hadi size bir iyilik yaptım. Gel bakayım gel. Hop. Sen niye almadın la buradan şeyleri? Malzemeleri. Niye almadı? Şimdi 7 tane şey var. 12 tane olması lazım. 12 taneye bir zırhımızı çekeriz arkadaşlar. Zırhımız kötü. Zırhı mecbur geliştirmemiz lazım. Şuradaki şeye bir gitsek mi ya? Dur şöyle önce şey yapmam lazım. Şunları bir şuraya koyayım. Hatta şunları da bir şuraya koyayım. Şöyle sen de git, sen de git. Şu elmasa bir gitmem lazım arkadaşlar. Şu elmasa bir gidelim. O elması belki alabilirsek güzel olacak. Şuradaki elması da toplarsak güzel olur. Sonra giderim bir önceki elmasa giderim toplarım. Bayağı bir kasılırız yani o sayede de. Bakayım elmas var mı burada? Var. 2 tane var. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. 2 tane güzel çıktı. 2 tane güzeldir abi. 2 tane iyidir. İşimizi görür mü? İnşallah. İnşallah. Yeşil de bize yol yapmış ortadan. Herkes bizim üstümüze bir oynuyor. Herkes bizim üstümüze bir oynuyor arkadaşlar ama sıkıntı yok. Ben bir zırhımı çekeyim. Ben bir zırhımı çekeyim. Kırmızı da geliyor.
Yatağının yakınında düşman. Oğlum bir tane daha lazımmış lan. Bir tane daha ver. Hayır, bir tane daha altın ver. Çok güzel. O zaman ben şuraya bir şöyle bir şey yapıyorum ve bunu bıraktım buraya. Bunu buraya bıraktım. Sonra ne yapıyorum? Sonra bunu yapıyorum. Tamam mıdır? Tamamdır. Ondan sonra şu iki taneyi şuraya koy. Şunu ver. Bana biraz blok vermen lazım. Şöyle yaptık. O kırmızı da buraya geliyor. Yeşil de buraya geliyor. Ben şu saniyede bir 2 dakika şu yana gidip gelsem. Bak 4 kişiyiz. 4 kişiyiz. Bak belki bizim için daha iyi olacak. 6 tane oldu. 6 tane oldu. Tamam, düştü o. Düştü o. Kaç saniye? Daha çok saniye ya. Daha çok saniye. Oo, Allah'tan bu oyun arkadaşlar şeyler bitmiş. Aa, bu oyun herkes ölmüş lan. Bekle bekle. Bekle. Bekle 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 bekle. Herkes gitmiş arkadaşlar. Benim demir golemim hala orada. Aslanım benim. 2 tane daha lazım. Şu iki tane şeyi de alıp arkadaşlar basarsak güzel olacak. Kılıcımızı da güçlendirirsek. Yani bu oyunda biraz ben şey yapmış gibi oldum ama neydi onun adı? Pek bir takıma oynadım ben ya. Takımı oynadım. Takımı kazandırttım. Takım böyle kazandırtırılır diye bir başlık da atarız. Bu ne lan? Bizim burada kaktüs var. Ver bakayım. Hadi ulan bir de sizin kılıcınızı güçlendiriyorum. Kazandırın ulan bana <laughs> bu videoyu çıkartın bak kaç saattir video çekmeye çalışıyorum. Haydi bakalım artık bu video çıksın. Ben de gidiyorum artık ortalara bir yerlere artık arkadaşlar. Tamam mı? Birazcık da artık bu saatten sonra gerekirse onlar bizi kastırmaya çalışsın ha. Ne dersiniz? Bence daha mantıklı. Şimdi bir yeşil bir mavi var oyunda. Nerede onlar şimdi? Neredesiniz oğlum? 2 saniye 1 saniye ver bakayım şunu bana. Bir tane mi veriyor lan? Oğlum 2 tane vermiyor muydu? Aha mavi şurada. Mavi şurada arkadaşlar. Şu maviye biz bir gideceğiz o zaman ha. Şu maviye biz bir gideceğiz. Biz bir gidelim şu maviye. Mavinin baseye biz bir basalım. Şu mavinin baseye biz bir basalım. Hop hop. Mavicik. Mavicik ne yapıyorsun mavicik? Mavinin baseye geldik arkadaşlar. Mavinin basedeyiz şu an. Şu an itibariyle elmas üreticileri de 2 seviye oldu diyor. Bizim buralarda adamımız var mı? Bilmiyorum orasını ama. Ne yapıyor la o? Hop mavi mavi ne yapıyorsun mavi? Mavi ne yapıyorsun mavi? Aa, bizim adam da gelmiş la buraya herhalde. Ya da yok, o ölmüştü, izliyordu. Evet arkadaşlar, takım böyle kazandırılır işte. Kazandık, güzel oldu. Güzel bir videoydu. Siz de videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.